Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi bir Kasım Öğrenci Başarıları Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Eğer daha önceden izlemediyseniz bu bültenlerde öğrencilerden gelen güzel haberleri herkesle buluşturmaya çalışıyoruz. Örneğin bir uygulama yazdıysanız, bir web sitesi geliştirdiyseniz, bir iş kurduysanız, hani bu tarz önemli haberleri herkese iletiyoruz. Hem geri bildirim alabilin diye, hem haberleriniz duyulsun diye, hem aynı zamanda diğer arkadaşlarımıza da ilham olsun diye. Bu bölümde de tabii ki birçok güzel haberimiz bulunuyor. Onun öncesinde söyleyeyim ki yani birçok eğitimde güncelleme yapıldı zaten her ay. E, birçok eğitimde yeni eklemeler yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde de yapılmaya devam edecek. Siz de haberlerinizi bana iletmeyi unutmayın bu arada, burada yayınlanması için. Şimdi birinci uygulamamızla başlayalım. Rick and Morty uygulaması yapmış Umutcan Şahin Android içerisinde. Şöyle uygulama linkini de açayım. Rick and Morty izleyenler varsa bunun karakterlerinin bütün detaylarını görebildiğiniz bir uygulama. Şimdi tabii ki bu uygulamanın şöyle bir güzelliği var. Hem e, Kotlin kullanılmış hem de Jetpack öğeleri kullanılmış. Bence portföyünde bulunması için Umutcan arkadaşımızın çok güzel bir uygulama olmuş. Hani yarın öbür gün bir iş, iş görüşmesine vesaire gittiğinde gayet örnek gösterilebilir. Daha da güzeli Umutcan sağ olsun bunun GitHub linkini de bizle paylaşmış. Kodları da buradan inceleyebilirsiniz. Ee, özellikle yayınlanan uygulamaların kodlarını paylaşanlara ekstra teşekkür ediyoruz. Umutcan'a da o yüzden ekstra bir teşekkür ediyoruz. Umarız uygulaması da başarılı olur. Çok sağ ol Umutcan diyorum ve hemen ikinci uygulamamıza geçiyorum. İkinci uygulamamız bir Python kodu aslında, bir Python oyunu. Ömer Furkan PyFlappy diye bir kod yazmış, bir oyun yazmış. Pygame kütüphanesini kullanmış. Gördüğünüz gibi görselleri gayet güzel. Hani Python eğitimini bitirdikten sonra biraz bu tarafta da uzmanlaşmak için yeni kodları, yeni kütüphaneleri incelemiş kendisi ve gayet güzel bir oyun ortaya çıkarmış. Hem oyunun build'ını burada indirebilirsiniz hem de kodları inceleyebilirsiniz. O yüzden yine Ömer Furkan'a da çok teşekkür ediyoruz bizle bu paylaşımı yaptığı için. Buradan Uğur'a geçiyoruz. Genius Clash isimli bir uygulaması var. Aslında kendisi için yazmamış bu uygulamayı Uğur. Fiverr'da bir hani freelancer olarak çalışırken bir bu şekilde uygulama yapılması istenmiş ve kendisi de kabul etmiş. Şimdi bir quiz uygulaması ama ben çok beğendim çünkü içerisinde birçok farklı özellik var. Mesela hani multiplayer'da oynayabiliyorsunuz aynı anda. Single player tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. İşte chatleşebiliyorsunuz başka kişilerle. Hani özellikle de öğrendiklerinizi uygulamak için ve daha da pekiştirmek için çok güzel bir uygulama fikri bence. E, Uğur da bunun üstesinden gelmiş. Eline sağlık diyoruz Uğur'a. Hem de freelancer olarak da e, aldığı iş için de tebrik ediyoruz.
İbrahim Alan'a geçiyorum buradan. Hadi Yakala uygulaması. E, bu uygulama bir oyun aslında. İçerisinde birçok farklı kategori var, birçok farklı da seviye var. yüz yirmi seviyeden oluşan bir uygulama yapmış. Biraz daha reflekslerinizi ölçen ve el göz koordinasyonunu geliştirmeye yönelik bir uygulama. E, birçok farklı e, oyunu buradan farklı seviyelerde oynayabilirsiniz. O yüzden yine tebrik ediyoruz İbrahim Alan'ı. E, umarız bu uygulaması da gayet başarılı olur diyoruz. Şimdi bundan sonra Space Monsters var. Şuradan da göstereyim. Kaan Gülmez'in yazdığı bir Android uygulaması. Space Monsters'da aslında bizim hem iOS'ta hem de Android eğitiminde yaptığımız Kenny oyunundan esinlenen bir oyun. E ama içerisinde farklı öğeler de barındırıyor. Farklı düşmanlar var, yakalamaya çalışıyorsunuz, farklı seviyeler var. E, bir uzay teması da var. Buradan inceleyebilirsiniz. İşte bir en, en yüksek skoru vesaire kaydediyorsunuz. E, eline sağlık diyoruz. Gayet güzel olmuş. Kaan inşallah bundan sonra yine güzel oyunlarını, güzel uygulamalarını buradan yayınlarız. Plantista Ulaş Özalp'ten geliyor Android uygulaması. Özellikle hani bitki yetiştiren ya da ekin yapan kişiler için önemli bir uygulama. Hem bunun gelişimini takip edebileceğiniz hem de isterseniz hani bitkinizin, ekininizin artık ne deniyorsa bunun fotoğrafını paylaşabileceğiniz gayet düzgün bir uygulama. Kendisinin eline sağlık diyoruz. Bu tarz işlerle uğraşan ve tarımla uğraşan kişiler için de umarım faydalı olur diyorum. Buradan geçiyorum Ferdi Taş'ın Android uygulamasına Scientific Calculator. Bir hesap makinesi arkadaşlar ama sadece hesap makinesi değil, yani sadece dört işlem yapmıyor. Ee, daha bilimsel bir hesap makinesi, işte trigonometrik fonksiyonlardan tutun üstsel işlemlere birçok farklı şeyi yapabiliyorsunuz. Hani tabii bu tarz uygulamalarda özellikle hani şeyi düşünebilirsiniz, ya zaten bir sürü hesap makinesi var diye. Birincisi gerçekten farklı olmayan bir özellik eklemiş olabilir arkadaşımız. İkincisi de bence bir programlama dilini öğrendikten sonra bu tarz bir uygulama yazmak sizin bildiğiniz her şeyi yine pekiştirmek için oldukça ideal bir durum. O yüzden de kendisini tebrik ediyoruz. Umarım gayet başarılı olur Ferdi'nin hesap makinesi diyorum. Sonra alıntı Tuğrul Kara'ya geçiyorum. Bir Android uygulaması. Bu uygulamanın da özelliği yine kitaplardan vesaire alıntılar var. Hani motive edici e, burada paylaşımlar var. Ama daha da güzeli şimdi Firebase kullanarak yapmış Tuğrul bunu ve e, sizden de birçok farklı kişiden ben şu sorunun geldiğini görüyorum. Ya bir admin paneli yazabilir miyiz? Hani web üzerinden çok kolay bir şekilde veri tabanına müdahale edebileceğimiz diye. E, Uğur onu da yazmış burada. Tuğrul onu da yazmış. <laughs> Uğur'da kaldım. E, Tuğrul'a mutlaka ulaşın. Hani nasıl yazdığıyla ilgili belki size de yardımcı olur. Ya zaten internette de var bu tutorial'lar. Ben de yolluyorum ama yine de Tuğrul hani bu çok sorulan soruyu başarmış ve gayet de canlı bir uygulamada kullanıyor. O yüzden teşekkür ediyoruz Tuğrul'a bunu paylaştığı için.
İftariye Eren Karaboğa bir Android uygulaması. E, tabii ki hani şunu düşünebilirsiniz ya, iftar niye, hani Ramazan değil, e, bayram değil, neden bunu paylaştın diye. E, tabii ki e, Eren bunu bana yolladığında aslında Ramazan'a denk geliyordu. E, ama maalesef ki daha önce de belirttiğim gibi çok fazla e, sıra var. Her bültende en fazla on uygulamayı yayınlıyorum ki veya on farklı aracı yayınlıyorum ki e, ilgi dağılmasın arkadaşlar. O yüzden de hani biraz bekletmiş olduk yani, kusura bakma ama e, şu işe de yarayabilir. Sadece iftar değil, hani e, gün neredeyseniz o gün bulunduğunuz konuma göre namaz saatlerini de getiriyor bu uygulama. O yüzden şu anda da kullanabilir. E, paylaştığı için Eren'e çok teşekkür ediyoruz. Son olarak yine bir Python uygulamamız var. Halil Deniz'den geliyor. E, Halil proxy, internetten proxy çekebileceğiniz bir uygulama yazmış. Ve e, bunu çok rahat bir şekilde hani sadece Python kodunu çalıştırarak elde edebiliyorsunuz. Herhangi bir zorluğu da yok. Hatta kodları da burada paylaşmış. Üstüne üstlük e, benim paylaştığım GitHub linkinden de bulabilirsiniz. Kendi YouTube kanalında yani bu kodların niye yazdığını, nasıl yazdığını da anlatmış. O yüzden Halil'in de eline sağlık diyoruz. Evet arkadaşlar, bu Kasım iki bin yirmi bir bültenimiz bu kadardı. E, artık yeni aya girdik. Bol bol çalışmaya, bol bol kodlamaya, bol bol siber güvenlikle uğraşmaya devam edin diliyorum. Ve sizden bu güzel haberlerinizi bekliyorum. Bana hem web sitemin iletişim bölümünden hem Udemy mesajlarından, artık aklınıza nereden geliyorsa ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.